Vesvese ve Kurtuluş Çaresi Sual Abdeste, namazda, temizlikte ve niyette vesvese eden, bunlardan nasıl kurtulur? Cevap Vesvese, şeytanın verdiği zararlı olan şüphedir. Vesvese etmek günahtır. Günah işlememek için vesveseye hiç itibar etmemelidir. İki hadisi şerif meali. Vesvese şeytandandır. Abdest alırken, gusül ederken ve necaset temizlerken şeytanın vesvesesinden sakının. Bir zaman gelecek insanlar temizlikte fazla titiz hareket edecek. Vesvese ederek dinde haddi aşacaklardır. Vesvese suyu israf etmeye, namazı geciktirmeye, cemaati hatta namaz vaktini kaçırmaya, vakti, ömrü zayi etmeye sebep olur başkalarının elbisesinin, yemeğinin necis olmasından şüphe eder ki, Müslümanlara su izan haramdır. Üstelik kendini ihtiyatlı sanıp kibirli olur. O işin uzmanı bir kimse bile ona nasihat etse asla kabul etmez. Kendi yaptığının daha doğru olduğunu kabul eder, başkalarını küçümser. Vesvese, ibadetleri mekruh olmakla bırakmaz, ruhi bunalımlara yol açar. Guslün, Abdestin, taharetin ve namazın şartlarını, sünnetlerini, mekruhlarını bilmeyen vesvese hastalığına yakalanır. Önce vesvese edilen yerlerin doğrusunu öğrenmeli. Bunları bilip yerine getirince şüphe kalmaz. Doğru yaptım diye inanmak ihtiyat, şüpheye düşmek vesvese olur. Vesvese sahibi azimetle değil, ruhsatla amel etmelidir. Haramlardan, şüpheli şeylerden, hatta mübahların fazlasından kaçmak azimettir. Günah olmayan, caiz olan işleri yapmak ruhsattır. İmam Rabbani Hazretleri, gerektiğinde en kolay fetvaya uymalı, Allahü Teala güç gelen şeyleri değil, kolay olanların yapılmasını istiyor. Çünkü insan zayıf, dayanıksız yaratılmıştır buyuruyor. İmam-ı Şarani Hazretleri de, ihtiyaç halinde ruhsatla amel etmeli buyuruyor. Üç hadisi şerif meali. Allahü Teala'nın verdiği kolaylıklardan, ruhsatlardan faydalanın. Ruhsatlardan faydalanmayan Arafat Dağı kadar günah işlemiş olur. Allahü Teala azimeti sevdiği gibi ruhsatla amel edilmesini de sever. Dinimiz kolaylık dinidir. Mesela abdest aldığını bilip sonra bozulduğunda şüphe etse de, abdesti var demektir. Abdest aldıktan sonra, kuru yer kalmıştır zanlıyla yeniden abdest alınmaz. Alınırsa mekruh olur. Abdest aldıktan sonra, iç çamaşırında yaşlık görüp, idrar mı, su mu diye şüphe eden, abdestten önce çamaşırına su serpmeli. Sonra orada bir yaşlık görürse, bu benim serptiğim su demeli. Hatta o yaşlık idrar bile olsa, onun idrar olduğu kesin olarak bilinmediği için yıkamak gerekmez. Vesveseden kurtuluş çaresi, hangi meselede vesvese ediliyorsa dinimizin o konudaki hükmünü öğrenmek ve iyi bilmektir. İyi bilen kesinlikle vesvese etmez. Mesela mes etmek, ıslak elle yavaşça saçların üstüne sürmektir. Ama vesveseli bunu bilmediği için başını ezecek gibi meseder veya avucuna su doldurup saçlarını iyice ıslatır. Abdest alırken şuraya el değmedi galiba, şurası yıkanmadı diyerek tekrar tekrar yıkar. Halbuki bir yer yıkanmasa bile, yıkanmadığı bilinmeyince, yani kasten yıkamayı terk etmediği için abdesti sahih olur. Bu kadarını bilmek bile vesveseyi önler. Vesveseden kurtulmak için kendi kendine "Buranın kuru kaldığına yemin eder misin?" diye sormalı. Yemin edemiyorsa orası yıkanmıştır, tekrar yıkamak gerekmez. Her vesvese için de aynı soruyu sorabilir. Ya yemin edecek kadar emin olsam zaten vesvese etmem demek de vesvesedir. Yemin edemiyorsa bunun vesvese olduğunu anlamalıdır abdestten sonra acaba başımı mesettim mi veya abdestim var mı diye şüphe etmek, namaz kıldıktan sonra elbisem temiz miydi veya iftidah tekbirini almış mıydım gibi şüpheler vaki olsa da, yeniden abdest alınmaz, elbise yıkanmaz, namaz da iade edilmez. İbadetlerimizi eksik yapmakla, haşa Allahü Teala'nın bir kaybı, fazla yapmakla da bir kazancı olmaz. Bunun için dinin emrine uyularak, noksan veya fazla yapılmış olsa mahsuru olmaz. Mesela sabahın farzını kılarken iki mi bir mi kıldım diye şüphe eden, bir rekat kıldığını zannederek bir rekat daha kılsa ve kıldığı üç rekat olsa namazı sahih olur. Fakat kasten üç kılsa namazı sahih olmaz. Bir kimse de dört kıldım zanlıyla üç rekat kılsa, kıldığı namaz sahih olur.'' Bir kimse de araştırıp kıbleden başka istikamete namaz kılsa, namazı sahihtir ama araştırmadan kıbleye isabet etse bile sahih olmaz. Demek ki dinin emrine uyulunca kıbleden başka yöne de kılınsa, dört rekat yerine beş rekat da kılınsa sahih olur. O halde kuru yer kalsa da önemi yok. Kuru yer kalmadığını sanmak yeter. Zaten hiç kimse kasten kuru yer bırakmaz.'' Vesvese dua ve zikirle de azalıp yok olur. Bunun için vesvese gelince hemen Allahü Teala'yı anmalı, istiğfar, salavat ve dua okuyarak şeytanı uzaklaştırmaya çalışmalı. Şeytanın vesvesesinden kurtulmak için her gün şu duayı da okumak iyidir. Ya Allahür Rakibül Hafizür Rahim ya Allahül Hayyül Halimül Azimür Raufül Kerim. Ya Allahül hayyul kayyumul kaimu ala kulli nefsin bima kesebet hul beyni ve beyne aduvi. Unutmak özürdür. Sual. Vesveseli biriyim. Dikkat etmeme rağmen abdeste, gusülde kuru yerim kalmışsa yahut sevdeyi sehiv yapılacakken unutmuşsam buna benzer başka şeyleri unutmuşsam oruçluyken unutup yiyip içmişsem unutarak namaz vaktini çıkarmışsam sonra da hatırlamadığım için kaza etmemişsem, ahirette benim halim nice olur? Cevap, dinimizde unutmak özürdür. Unutarak yiyip içmek, orucu bozmaz, kaza da gerekmez. Unutarak namazın kazaya kalması da günah olmaz. Abdeste, kusulde, kuru yer kalmışsa, bilmediğiniz için hiç mahsuru olmaz. Acaba kuru yer kaldı mı diye defalarca yıkamak gerekmez. Bunlar vesvesedir. Vesvese ise Günahtır. Kötü düşünceler nereden geliyor? Sual. Kalbimize çeşitli düşünceler geliyor. Bunlar nereden geliyor? Hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu nasıl bileceğiz? Cevap. İnsanın kalbine melekten, şeytandan ve kendi nefsinden de çeşitli düşünceler gelir. Melekten gelene ilham, şeytandan gelene vesvese nefsten gelene ise heva denir. Bunların birbirinden farkı nasıl bilinir? Hadis-i şerifte, melekten gelen ilham, İslamiyete uygun olur. Şeytandan gelen vesvese, İslamiyetten ayrılmaya sebep olur buyuruldu. O halde, vesveseyi ilhamdan ayırmak için, dinin emrini iyi bilmek gerekir. Gayrimüslimlerden peynir, sucuk gibi gıda alırken, bunların içine necis madde koymuşlardır düşüncesi gelirse, hemen dinin bu husustaki hükmü hatırlanır. Dinimiz, almanın caiz olduğunu bildiriyorsa alınır. Bu düşüncenin şeytandan olduğu anlaşılır. Vesveseye uyulmazsa, şeytan bundan vazgeçip başka vesvese verir. Nefsimizden gelen düşünce ise devamlıdır. İnsan ölünceye kadar devam eder. Şeytan, hayırlı, iyi bir işe mani olmak için, daha az iyi olanı yaptırmak maksadıyla vesvese verir büyük günaha sürüklemek için küçük iyilikleri yaptırmaya çalışır. Dinini bilen kimseyi şeytan asla aldatamaz. Her insan Allah'ın kulu olduğu halde dinini bilen, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına riayet eden kimseler için Kur'an-ı Kerim'de şeytana hitap edilirken "Benim kullarıma senin sultan, yani hakimiyetin yoktur." buyruluyor. İsra Suresi 65. ayeti. Şeytanın vesvesesine aldanmamak için Allahü Teala'nın benim kulum dediği kimselerden olmalı. Yani düzgün bir itikada ve ilme sahip olmalı ve ilmiyle amel etmelidir. Mesela şeytan vesvese verince onu hemen uzaklaştırmalıdır. Hadis-i şerifte şeytan vesvese verir, Allah'ın ismi zikredilince, söylenince kaçar. Söylenmezse vesveselerine devam eder buyuruldu. Sünnete uygun abdest almasını bilmeyen kimse, iyi abdest alayım diye fazla su kullanır. Buysa vesvesedir. Vesvese eden kimse, dine iyi uymak niyetiyle yeni bir şeyler çıkarır, buysa bid'attir. Bid'atsa haramdır. Başkalarının yiyecek ve içeceklerinin, yiyeceklerinin temiz olup olmadığında şüphe eder. Bu da suizanla sebep olur. Müslümana suizansa haramdır. Ben her gıdayı yemem, ihtiyatlı davranırım diyerek kibre düşer. Halbuki zerre kadar kibri olanın cennete girmesi zordur. Fatır suresi 6. ayeti kerimesinde mealen, Elbette şeytan size düşmandır, onu düşman edinin buyuruluyor. Vesvese eden, şeytanı kendine dost ve kardeş edinmiş olur. Sünnetleri, mekruhları ve diğer emir ve yasakları bilmeyen, vesvese hastalığına yakalanır. Bunları bilip yerine getiren, şüpheye düşmemelidir. Vesvese eden, ruhsatlarla amel etmelidir üzerinde necaset görünmeyen her şey temiz kabul edilir. Şüphe etmekle necis olmaz. Gıdalarda necis maddeler var zanlıyla gıda almamak vesvesedir, aşırılıktır. Hadis-i şerifte aşırı gidenler helak oldu buyuruldu. İfrat ve tefritten yani aşırılıklardan uzak olmak ve orta yolu tutmak gerekir. Deylemi'deki hadis-i şerifte işlerin hayırlısı vasat olanıdır buyuruldu. İman ve vesvese. Sual. Ahiret var mı? Allah'ı kim yarattı gibi vesveseler içimi kemiriyor. Küfre mi giriyorum? Bundan kurtulmanın yolu var mıdır? Cevap. i̇mam Gazali Hazretleri buyurdu ki, her insana musallat olan en az bir şeytan vardır. Şeytanın verici vesveselerden korunmaya çalışmalı. Bir hadisi şerif meali şöyledir. Kanın damarlarda dolaştığı gibi, şeytan da insanın vücudunda dolaşır. Açlıkla, az yemekle, oruç tutmakla onun yollarını daraltın. Şeytanın kalbe giriş yerlerinden biri de Allahü Teala'nın zatı hakkında düşündürmek, şüpheye düşürmektir. İnsanların en ahma zekasına en çok güvenendir. İnsanların en akıllısı da suçu kendinde arayan ve bilmediklerini alimlere soran kimsedir. İki hadisi şerif meali Şeytan seni kim yarattı diye vesvese verir. O kişi Allah yarattı derse onu kim yarattı diye vesvese verir. Böyle vesvese gelince ben Allah ve Resulüne iman ettim desin. Allah'ın yarattığı şeyleri tefekkür edin ama zatını tefekkür etmeyin. Vesvese dua ve zikirle azalıp yok olur. Bunun için bilhassa günaha meyledildiği zaman hemen Allahü Teala'yı anmalı, istiğfar, salavat ve dua okuyarak şeytanı uzaklaştırmaya çalışmalı. Bilhassa 40 yaşını geçince tövbeyi hiç ihmal etmemeli. Hadis-i şerifte şeytan 40 yaşını geçtiği halde tövbe etmeyen için bu artık kolay iflah olmaz der buyuruldu. Tövbe edip şeytanı çaresiz hale getirmeye çalışmalı. Bir hadis-i şerif meali, İnsan yolculukta devesini zayıflatabildiği gibi mümin de şeytanını zayıflatabilir kötü şeyler düşünerek, kötü yerlere giderek, şeytana yardımcı olmamalı. Çünkü hadis-i şerifte, uçurum etrafında dolaşan oraya düşebilir buyuruldu. Haram işlemeye niyet edip, Allah'tan korktuğu için vazgeçen günaha girmez. Bir hadis-i şerif meali, kalbe gelen kötü şey söylenmedikçe ve buna uygun hareket edilmedikçe affolur. Kibir, haset gibi şeyler böyle değildir. Çünkü bunlar zaten kalple olur. İbadetleri yapıp, imanıma bir zarar gelir diye korkanın ve günahlarım çoktur, ibadetlerim beni kurtarmaz diye düşünenin imanı kuvvetli demektir. İbadetleri yapıp, ilmihal bilgilerini öğrenmeye çalışan kimseye, Allah'ı, ahireti inkar gibi düşünceler gelmesi, onun imansız olduğunu değil, imanlı olduğunu gösterir. Meyveli ağaç taşlandığı, hırsız mücevher olan eve girmeye çalıştığı gibi, şeytan da imanlı olanlara saldırır. Hadis-i şerifte böyle vesveselerin imandan olduğu bildirildi. Vesvese imanın ta kendisidir buyuruldu. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, kötü vesveselerin gelmesine sebep imanın kamil olmasıdır. Çünkü hadis-i şerifte böyle vesveseler imanın olgun olmasındandır buyuruldu. Böyle vesveseler birçok kimsede olabilir. İmanım gitti diye şüpheye düşmemeli böyle düşüncelere önem vermemeli. Her zaman Allahü Teala'yı anmaya çalışmalıdır. Sual: Bazen imanla ilgili çok vesvese oluyor. Allah var mı? Cennet cehennem gerçek mi gibi? Ne yapmalıyım? Cevap: Öyle vesvese gelince ben Allah ve Resulüne iman ettim diyerek şu duayı okumalı. Allahümme ya mukallibel kulüp, sebbit kalbi ala dinik yani ey kalpleri çeviren Rabbim, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. O şüpheler imandan ileri geliyor demektir. Meyveli ağaç taşlanır. Şeytan imanlı olanla uğraşır. İmansız da uğraşmasına sebep yok. Kalpteki bu düşünceler dile gelmedikçe, dil ile de söylemedikçe mahsuru olmaz. Bu tür vesveseleri dikkate almamalıdır. Şeytan düşmandır. Sual, bize gelen kötü düşünceler şeytandan mıdır? Cevap, evet, dine aykırı vesveseler şeytandandır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, hakikaten şeytan size düşmandır. Siz de onu düşman edinin. Çünkü o, kendine uyanları, günahlara sokup cehennem ehlinden olmaya çağırıyor. Fatır Suresi 6. Ayeti Ey iman edenler! Şeytanın yoluna ve vesveselerine uymayın. Bekara Suresi 208. ayeti. Şeytanın izine, yoluna tabi olmayın. Muhakkak ki o size apacık bir düşmandır. Şeytan size ancak kötülüğü, fahşayı, hayasızlığı, dünyaya düşkün olmayı, nefsin arzularının peşinde koşmayı emreder. Dekara suresi 168-169. ayetler. Şeytan sizi Allah yolunda infak ederken fakir olursunuz diye korkutur ve sadaka vermemenizi emreder. Bekara suresi 268. ayeti. Şeytan onları taşkınlığa meyil ettirip hidayete uzak bir sapıklığa düşürmek ister. Nisa suresi 60. ayeti. Şeytana itaat etmeyin. O size açık düşmandır diye size nasihat vermedim mi? Yasin suresi 60. ayeti. Şeytan şarap ve kumarla aranıza düşmanlık ve kin bırakmak ister. Sizi Allah'ı zikirden ve namazdan alıkoymak ister. Siz bunlardan ayıplarını, zararlarını bildikten sonra hala sakınmaz mısınız? Maide Suresi 91. ayeti. Nefsine uyarak Allahü Teala'nın dininden yüz çevirenlere dünyada bir şeytan musallat ederiz. Zuhruf Suresi 36. ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyuruluyor ki: Melekten gelen ilham İslamiyete uygun olur. Şeytandan gelen vesvese İslamiyetten ayrılmaya sebep olur. Allahü Teala'nın rahmeti cemaat üzerinedir. Şeytan, Müslümanların cemaatine katılmayıp muhalefet eden kimseyle beraberdir. Sürüden uzak kalan koyunu kapan kurt gibi şeytan da insanın kurdudur. Bölünüp parçalanmaktan sakının, cemaat halinde birleşin, mescitlere koşun. Vesvese edince. Sual. Çok vesveseliyim abdeste, husulde, namazda niyet ettiğimi unutuyorum. Bunları niyetsiz yapsam sahih olur mu? Kuru yer kaldı zannederek defalarca orayı yıkıyorum. Az bir kuru yer kalsa abdestim ve guslüm sahih olur mu? Abdestim bozuldu mu acaba diye çok vesvese ediyorum. Abdestsiz namaz sahih olur mu? Elbiseme necaset bulaştı sanıyorum. Necis elbiseyle namaz kılınırsa sahih olur mu? İmamın durumunu bilmiyorum imam ateist falansa kıldığım namaz sahih olur mu? Yiyip içtiğimiz gıdalarda alkol veya domuz yağı vardır, hayvanlar besmelesiz kesilmiştir diye vesvese ediyorum. Bunun gibi durumlarda ne yapmam gerekir? Cevap 1. Niyet etmediğini bilmeyen, yani yüzde yüz ben niyet etmedim diyemeyen kimse, niyet etmiş demektir, namaz sahihtir. Gusülde ve abdestte ise zaten niyet şart değildir. 2 abdeste veya kusulde kuru yer kaldığı bilinmiyorsa, kuru yer kalsa bile bilmediği için abdest ve gusül sahihtir. 3. Abdest aldığını biliyor ama abdestinin bozulduğunu bilmiyorsa, abdesti bozulmuş bile olsa, abdesti var kabul edilir ve namazı sahih olur. 4. Elbisede necaset olduğu bilinmiyorsa, o elbise necis olsa da namaz sahih olur. 5. İmamın ateist olduğu bilinmiyorsa namaz sahih olur. Dinimiz imamın kalbine bakın demiyor. Zahire bakılır. Görünüşte küfrünü gerektiren bir şey yoksa namaz sahih olur. 6. Yiyip içtiğimiz gıdalarda alkol ve domuz yağı olduğunu bilmiyorsak temiz kabul edilir. Gıdaların içinde necaset olsa bile bilmediğimiz için günah olmaz. Yediğimiz her gıdayı analiz ettirmemiz gerekmez. 7. Dinimizin bütün hükümleri böyledir. Mesela bir kimse evlendiği eşinin süt kardeşi olduğunu bilmiyorsa, o süt kardeşi olsa bile hiç kimse bilmediği için onunla evlenmesi günah olmaz. Vesvese dinin hükmünü bilmemekten kaynaklanır. Yukarıdaki hükümleri bilen kimse hiçbir konuda vesvese etmez. İlham ve vesvese. Sual. Kalbimize gelen düşüncelerin melekten mi yoksa şeytandan mı olduğu nasıl anlaşılır? cevap. Muhammed Hadimi Hazretleri buyuruyor ki kalbe gelen düşüncenin kimden geldiğini anlamak için İslamiyete uygun olup olmadığına bakılır. Kalbe gelen düşünce nefse acı gelirse hayır olduğu, tatlı gelir hemen yapmak isterse şer olduğu anlaşılır. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Melekten gelen ilham İslamiyete uygun olur. Şeytandan gelen vesvese İslamiyetten ayrılmaya sebep olur. Allahü Teala herkesin kalbine bir melek vazifelendirmiştir. İnsanın kalbine bu melekten gelen iyi düşüncelere ilham, şeytandan gelen kötü düşüncelere vesvese, nefsten gelen kötü düşüncelere ise heva denir. İlham ve vesvese devamlı olmaz. Nefsin hevasıysa devamlıdır ve gittikçe artar. Vesvese dua ederek, zikrederek azalır ve yok olur. Bir hadisi şerif meali, şeytan kalbe vesvese verir, Allah'ın ismi zikredilince, söylenince kaçar, söylenmezse vesveselerine devam eder. Vesveseden kurtulmak için çalışmalıdır. Nefse uyan kimse, vesveselere esir olur. Nefsine uymayanınsa, ilhama uyması kolay olur. Dinimizin emirlerine uymak Sual, dinin emrine uyularak yapılan bir iş, yanlış da olsa affoluyor mu? Mesela kıbleyi bilmesek, dinin emrine uyup araştırsak, Sonra yanlış bir yöne dursak, namaz sahih olur mu? Cevap, evet sahih olur. Dinin emrine uyularak yapılan iş yanlış kabul edilmez. Dinin emrine uyulduğu için doğru olur. Mesela kıbleyi bilmeyen, araştırmadan kılarsa, kıbleye rastlamış olsa bile namazı kabul olmaz. Araştırıp kıbleden başka istikamete doğru kılsa da namazı sahih olur. Çünkü dinin emrine uyarak gerekli araştırmasını yapmıştır. Demek ki önemli olan ibadet etmek değil, dinin emrine uygun şekilde hareket etmektir. Birkaç örnek daha verelim. 1. Yiyecek ve içeceklerde şüphe edip yememek vesvese olur. Haram veya necis olduğu kesin bilinmedikçe temiz kabul edilir. Burada emredilen mutlak helal veya temiz olanı yemek değil, haram veya necis olduğu bilinmeyeni yemektir. Bu kural bilinirse, dinin emrine uyulmuş ve rahat edilmiş olunur yiyip içtiğimiz gıdalar necis olsa da, dinin emrine uyularak yapıldığı için temiz kabul edilir. 2. Elbiseye necaset bulaşsa, bu yer unutulsa veya burunamasa, zannedilen yer yıkansa temiz olur. Namazdan sonra meydana çıksa, namazı iade etmek gerekmez. Burada da emredilen, mutlaka necis olan yeri temizlemek değil, emre uyarak tahmin ettiği yeri yıkamaktır. 3. Ramazan ayının bitip Şevval'in başlaması yeni hilalin doğmasıyla değil, görülmesiyle anlaşılır. Mesela Ramazan 29 çekse ve 29. gün hilal gerçekte doğduğu halde hava bulutlu olduğu için görülmese, Ramazan'ın 30. günü gerçekte bayram olsa da o gün oruç tutulur. Halbuki bayram günü oruç tutmak haramdır. Ama dinin emrine uyulunca o gün oruç tutmak haram olmuyor, aksine farz oluyor.